Evet, yoğun trafik nedeniyle otobüs durağına yanaşmıyor bazı belediye otobüs şoförleri ve işte gördüğünüz gibi çok tehlikeli bir biçimde akan trafiğin hemen yanında yolcu alıyorlar. Bakın şu anda da bir eyvah eyvah. İşte gördüğünüz gibi az daha bir trafik kazası oluyordu. Ne yazık ki
Burası İstanbul'un en işlek caddelerinden Barbaros Bulvarı ile Büyükdere Caddesi'nin kesiştiği Zincirlikuyu.
evet, az önce durakta bekleyen yolcular şimdi gördüğünüz gibi yirmi dokuz E'ye bu kez İ E T T'ye ait bir otobüs durağa yanaşamıyor yoğunluktan ve gördüğünüz gibi trafiğin ortasında yolcu alıyor.
Ne yazık ki bu manzara akşam saatlerinde İstanbul'un göbeğinde tekrar tekrar yaşanıyor. Vatandaşlar ölümle burun buruna belediye otobüslerine binmeye çalışıyor.
Yolcular trafiğin akışı içinde şu anda yirmi dokuz C. Zincirlikuyu otobüs durağındayız. Az önce yukarıdan köprüden görüntüledik kameraman arkadaşım Kıvanç Tunçbaş'la. İşte ne yazık ki yolcular burada bekliyor fakat otobüsler kendilerine ayrılan yola tıkalı diye girmeyip ne yazık ki üçüncü ya da dördüncü şeritten büyük tehlike altında hem yolcularını indiriyorlar hem de yolcu alıyorlar.
Yolcular otobüslere binmek için canlarını tehlikeye atıyor.
Evet, yoğun trafik nedeniyle otobüs durağına yanaşmıyor bazı belediye otobüs şoförleri ve işte gördüğünüz gibi çok tehlikeli bir biçimde akan trafiğin hemen yanında yolcu alıyorlar. Bakın şu anda da bir eyvah eyvah. İşte gördüğünüz gibi az daha bir trafik kazası oluyordu. Ne yazık ki otobüs durağına İ E T T otobüsleri girmiyor. Bunun nedeni Beşiktaş istikametine gidecek. Ee, yaklaşık on beş dakikada çıkabileceği durağa girmeyip dördüncü şeritten, üçüncü şeritten yolcu alımı yapıyorlar.
Bu yaşlı kadın az önce büyük tehlike atlattı ama evine gitmesi lazım. Aynı tehlikeye başka yolcularla birlikte yeniden atılıyor. Neyse ki bu sefer başarılı oluyor.
Evet, işte gördüğünüz gibi yine bir otobüs durağa girmeyecek. Trafik sağ tarafta tıkalı olduğu için aslında bu büyük bir kural hatası ve ne yazık ki gördüğünüz gibi otobüs durağında bekleyen yolcular trafik akışı içinde şu anda yirmi dokuz C numaralı otobüse biniyorlar. Allah korusun bu teyze az önce ezilme tehlikesi atlatmıştı.
Bazı otobüs şoförleri trafik polislerini görünce yolcu almaktan vazgeçiyor.
Bakın yetişmeye çalıştı. Bu sefer durmadı. Çünkü önünde bir trafik polisi vardı. Trafik polisi gitti. Kapısını açar gibi oldu ama bakın yaya, yani yolcu şu anda tamamen trafiğin ortasında, Allah korusun hem yaralanabilir hem farklı bir kazaya sebebiyet verebilir. Ne yazık ki trafik